Ya Rabbi, aramızda bulunan genç kardeşlerimizi, evladımızı, iyalimizi, ilk önce beni, sonra burada bulunanları, sonra bütün alemi İslam'ı salih kullar meyanına idhal eyle. O sülahadan olan kullar meyanına dahil olabilmesi için ilk evvela herkesin, her ferdi aferidenin tek tek 24 saatte, kimine göre 5 defa, kimine göre 24 saatte bir defa nefis muhasebesi yapması lazım gelir. Lütfunla, kereminle bu nefis muhasebesini yapabilme gücünü ihsan eyle ya Rabbi. İlk önce beni, sonra bütün alemi İslam'ı da ıslah eyle ya Rabbi. Cümlemize aklı selim nasip eyle. Cümlemize ibadat-ı taatımızı angarya gibi yapmaktan değil, manayı hakikatine vakıf olmayı nasip eyle. Kılınan namazları boyun borcu filan diye böyle amiyane tabirle değil, Allah kimseye borç vermez. Allah Resulü namazı müminin miracı olarak tarif etmiştir. Boynunun borcu değil. Miracı, miracı. Kılınan namazlarımızdan miraç etmeyi nasip eyle ya Rabbi. Miraç etmeyi nasip eyle ya Rabbi. Tutulan oruçlar hakeza, üzerine farz olan kimselerin ahd-ı karipte yolculuk başlayacak, hac seferi başlayacak. Nedir o hac bilir misin? Nedir o sahi etmek? 4 o tarafa, 3 bu tarafa. Safa ile Merve arasındaki koşuşturmak nedir o? Bilmeyi nasip eyle ya Rabbi. Evliyaullah saye mana verirken sahi nedir bilir misin? İnsanoğlunun ruhu ile nefsi arasında yaptığı koşuşturmadır, koşuşturma. İnsanoğlunun ruhu ile nefsi arasında yaptığı koşuşturmadır. Ya tavaf, İnsanoğlunun elendiği yerdir. Bütün sahte varlığından orada elene, elene, elene dökülür. Arafat'ta arif olmaya hazırlanır. Arafat'ta arif olmaya hazırlanır. İrfan sahibi olmaya hazırlanır. Ya Rabbi, İman herkese teklif olunur ama İrfan herkese teklif olunmaz. Neden? İman taklidi vardır. Taklid ile başlar, İnşallah hak nasip etsin de tahkika ulaştıralım ya Rabbi. Ama irfanın taklidi yoktur. İrfan taklid edilmez. Taklidi yoktur. Kul layık olur. Kudret verir. Kul layıksa kudret irfanı verir. Ya layık değilse irfansız olur. Mümindir, müslimdir, muvahhiddir ama irfansızdır, irfansız. İnsanoğlunun imanının menzile-i aşka ulaşması için irfan sahibi olması lazım. Onun için niyaz ediyoruz ya Rabbi, niyaz ediyoruz. Bir seni seven kullar var, bir de senin sevdiğin kullar var. Halilim dediğin, Habibim dediğin, velim dediğin kullar var. Cümlemizi eşiklerinden ayırma ya Rabbi. <clears throat> İlahi yurdumuzu, bütün biladı İslamiye'yi görünür görünmez her türlü belalardan, kazalardan, seylaplardan, yangınlardan, zelzelelerden, su baskınlarından, afat-ı semaviye veya aradiyeden ve bilhassa komünizm belasından muhafaza eyle ya Rabbi. El ele verip de hudutlarda nöbet tutan, o nöbet defterlerini imzalamak için gece yarılarına kadar bekleyen amirleri, askerleri, büyük kumandanları, mukaddesat, fazilet, adalet, ilim, hüner uğruna gecesini gündüzüne katanları, kanının rengini temsil eden bayrağımızı daima dimdik tutabilmek için hayatını feda eden o aziz insanların bileklerine kuvvet, gözlerine fer, cümlemizle beraber zihinlerimizi tilaveti Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın nuruyla münevver, kalplerimizi muhabbetullah, muhabbeti Resulillah, muhabbeti hanedanı ehli beyt ile memlu eyle ya Rabbi. Cümlemizin kusurlarımızı, ayıplarımızı mestur, dini dünyamızı mamur, günahlarımızı mağfur, ticaretle uğraşanlarımızı ticareten tebur, buradan dağılmadan cümlemizi mağfurin zümresine ilhak eyle ya Rabbi. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Rahat oturun, rahat oturun. Önlere doğru da gelin. Vazifeden doğan ahlakın annesi akıl. Niye rahatsız oturuyorsun? Gel, gel. Sen de aklın ayağına bak. Aşktan doğan ahlakın da mebde-i menşei mastarı kalp. Gel böyle. Gel ya. Gel de yer açılsın. Sonra gene inersin. Gel. Gerek akıl, gerek kalp, aşk, ruh, bunlar manayı insaninin birer mümeyyiz vasıfları olmaklı hasebiyle mevzuun temel noktasını fakiriniz kalıbı dinlendirene kadar insan teşkil edecek. Hazreti insan, tarifi mümkün olmayan varlık Hazreti insan, tarifi mümkün olmayan varlık. Şimdi bir şey söyleyeyim.
Buyur.
Hazreti Muhiddin Arabi'ye sordular. İnsan neye denir? İnsan neye denir? Allah bana hüsnü ifade versin de anlatabileyim. Sizlere de hüsnü istifade ihsan etsin. İyi dinle ama burayı, çok nazik bir mevzu. İnsan neye denir? Cevap verdi. Benden konuşana senden dinleyene verir, denir dedi. Benden konuşana senden dinleyene. Bir daha söylemeyeceğim. Anlayana söyledik, geçiyoruz. <clears throat> Neyse. Tarifi mümkün olmayan varlık insan. Cenab-ı Allah da bütün mahlukat içerisinde mükerremiyeti, mükemmeliyeti Hazreti insana vermiştir. Eşrefi mahlukat. O. Eşrefi mahlukat.
Bunun yanı sıra insanoğlunun iki türlü ciheti vardır. İki veçhesi, yüzü, ciheti vardır. Bir cihetini alemi hikmete bağlamış. Bir cihetiyle alemi kudrete rapt edilmiş. <clears throat> Alemi hikmete bağlanan veçhesine akıl lazım, ihsan etmiş. Alemi kudrete bağlanan veçhesine aşk lazım, ikram etmiş. Bizim burada konuştuklarımız var ya, çok samimi ifadelerdir ha. Çok samimi ifadelerdir. Ben vaaz benliğime lanet olsun, vaaz edecek kudretim yok. Ancak naklediyoruz. Sizin bildiklerinizi hep söylüyorum. Hep bilinen şeyler bunlar. Hep bilirsiniz. Bildiklerinizi tekrarlıyoruz. Fakat şimdi söyleyeceğim şey bir propaganda mahiyeti taşımasın diye ilk evvela şu lafı atalım. Başka yerlerde bu samimi ifadeyi bulamazsınız. Olmaz. Olmaz. Basma kalıp laf dinlersin. Fakiriniz dinleye dinleye usandım. Abdest alırsın efendim, suyu oradan mı damladı, buradan mı damladı, caiz miydi, değil miydi? Abdestin aleyhinde değilim ya. Allah abdest almayı nasip etsin bize. Biz abdest almıyoruz ki, kollarımızı yıkıyoruz sadece. Elimizi, kolumuzu şap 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 şap, ayağını da yal Allah'ım. Bırak. Cenab-ı Allah af kapısını açmış da bereket versin. Af kapısını hem de ardına kadar açmış. Babalarının önünde hata eden evlada benziyor kullarım diyor. Babasının dizine oturup nasıl çiş yaparsa, kullarım da benim önümde öyle hata yapıyorlar ama çocukluklarına veriyorum. Çocukluklarına. Neden? Ben tenezzül ettim, onu kulum diye yarattım, sormadım ya. Evet, ya ama bunların içinde bir sınıf ayırdık. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a ümmet ettik ya.
Ona ümmet ettim. Habibimin hatırı var indimde. İndi ilahiyemde Habibi edibimin öyle bir hatırı var ki, o yaptığı herkesce bilinen miraç, benim indimde olan hatırının yanında ufacık bir yıldız kadar rütbesi kalır onun diyor. Nedir o miraç? Ufacık bir rütbe. Benim Habibim her an miraçta, miraçta. Seni o zatı ecelli alaya ümmet ettim insanoğlu. Gözlerini iyi aç. Senin önderin, rehberin Hazreti Fahri Kainat. Bütün kainatın iftihar ettiği yegane zat. Kim o? Hazreti Muhammed Aleyhisselam. O kadar. Bidayette Adem'i halk ettim. Şecere-i memnuadan yedi. Bilirsiniz, çabuk çabuk geçerek anlatıyoruz. Şecere-i memnua ne demek şecer? Şecer ne demek şecer? Ağaç demek, ağaç. Şecer ağaç demektir. <clears throat> Hani bazı kimselere derler ya, efendim filan kişinin sülalesinden misiniz? Şecerenizi göreyim derler. Şecere, secere değil. Bazı yerde yanlış söylüyor. Secere, secere başka, şecere başka. Şecere derler ona. Dikkat ederseniz o kağıdın üstünde ağaç resmi vardır. Böyle kök, dallar vardır. İşte nereden geldi filan filan. Ona şecere denmesinin sebebi ağaç resmini gösterdiği içindir. Ağaca şecer. Memnu yasak demektir. Şecere-i memnua yasaklanan ağaç demektir. Neyse, yasaklanan ağaçtan yedi. Şimdi öyle tarif ediliyor. Allah Hazreti Adem'i cennetten kovdu. Haşa estağfurullah.
Haşa.
Allah bidayette yarattığı Hazreti Adem ki nesli insaninin babası, babası, babası. Kainatın fahrı ebedisi o nesildendir. Nasıl? Suret itibariyle. Dış görünüş itibariyle o nesildendir. Manayı hakikatte nedir? Allah'ın nurudur. İki cihan serveri. Hazreti Adem'in de, bu alemin de, bilinenin de, bilinmeyenin de babası mahiyetinde Hazreti Muhammed Aleyhisselam'dır.
Aman olsun.
Şimdi Hazreti Adem Aleyhisselam cennetten kovuldu değil. Allah koca bir nebisini cennetinden kovmaz kardeşim. O senin bildiğin gibi değil o. Olmaz öyle şey. Sırası geldi de, geçen hafta arz ettik. Sırası geldi de Allah tenezzül etti. Huzurunda şeytanın bile dileğini dinledi, dinledi. Şeytanın dileğini. Adem'i kovar mı cennetten ya? El alem soru sorar adama. Sizin bahsettiğiniz nezaket dolu, fazilet dolu İslam bu mu? Allah ilk ağızda Adem'i yaratsın, sonra cehennemden kovsun. Bu mu İslam? Bir sual sorsa ne cevap verecek Müslüman? Suyla uğraşıyor.
Hazreti Adem'in cennetten çıkarılması o bilinen, vaat olunan cennet değildir. Kendi cennetinden çıkarmıştır Allah Hazreti Adem Aleyhisselam'ı. Kendi cennetinden. Hazreti Adem'in o cennetten çıkarılması ümmeti Muhammed'e Cenab-ı Hakk'ın merhametinden dolayıdır. Neden? Hazreti Adem eğer orada kalsaydı insan nesli üremeyecekti ki. Cenab-ı Hak da murad etti, bilinmekliği murad ettim diyor. Bilinmekliği murad ettim, Adem'i halk ettim. Atlaya atlaya söylüyorum, ötesini siz anlayın. Adem neslinden gelen insanoğlunun içerisinde Muhammedi olanlara cennetimi vaat ettim. Adem üredi ki cennet, niçin Adem'den ürettin de cennete koydun ya? Allah'a sorulmaz ama söyleyelim. <clears throat> Niçin? Zira benim indimde hatırı olan Hazreti Muhammed Aleyhisselam'dır. Onun sülbünden, onun neslinden, onun ümmetinden gelenler vaat ettiğim cenneti zinetlendirecektir.